Rocco.
Hoşça kal Puli.
Güle güle Rocco. Kendine iyi bak Rocco.
Pensilvanya Spor Komisyonu Genel Kurulu, Rocky Balboa'nın isteğe bağlı profesyonel boks lisansının yenilenmesi isteğini görüşmek ve bir karara bağlamak üzere özel olarak ve program dışı olarak toplanmıştır. Ancak kendisinin yasal olarak profesyonel boks lisansı alması mümkün değil. Bay Balboa, hoş geldiniz. Kendinizi siz temsil ettiğiniz için isterseniz sizi bir açılış konuşması yapmaya davet ediyoruz.
Sadece durumun ne olduğunu merak ediyorum. Hepsi bu.
Tamam, öyleyse Tıp Danışma Kurulu'nun bize verdiği bilgiye göre üstünüzde yapılan testler sonucunda hiçbir engelinizin olmadığı sonucuna varıldı. Bu yüzden sizi tebrik etmek istiyoruz.
Teşekkürler.
Ancak vicdanını dinleyen bu komisyon size bir lisans almanızı tavsiye etmiyor. Bu yüzden bu başvurunuzu reddediyoruz.
Benden istediğiniz her şeyi yapmadım mı?
Evet, yaptınız.
Yani lisansımı almam gerek değil mi?
Tam sayılmaz.
Madem vermeyecektiniz o kadar testi neden yaptırdınız?
Ne yazık ki kararımızı değiştirmeyi düşünmüyoruz. Boks lisansı talebinizi bu defalık reddetmek zorundayız.
Hey, benim de haklarım yok mu?
Burada bahsettiğiniz ne tür haklar?
Örneğin şu yolun aşağısındaki resmi kağıtta yazan haklar gibi.
O haklar beyannamesi.
Evet, orada sizi mutlu eden şeylerin peşinden gitmekle ilgili bir şey yazmıyor mu?
Hayır, bu mutluluk arayışı. Ama demek istediğiniz ne?
Demek istediğim bir şeyin arayışındayım ve insanlar hiç de mutlu görünmüyor.
Ama biz sizin iyiliğinizi düşünüyoruz.
Teşekkür ederim ama belki de kendi çıkarlarınızı biraz fazla düşünüyorsunuz. Bence buraya oturup insanlara bir şeylerin parasını öde deyip parayı alıp hala yeterli değilsin dememelisiniz. Sizce bu doğru mu? Siz işinizi yapıyorsunuz ama neden benim işimi yapmama engel oluyorsunuz? Çünkü eğer olduğunuz yere gelmek için bir savaş vermeniz gerekiyorsa kimin sizi durdurmaya hakkı olabilir ki? Yani belki sizin de hayatınızda hiç bitirmediğiniz bir şeyler olmuştur. Gerçekten yapmak istediğiniz bir şey. Birine hiç söylemediğiniz bir şey. Bir şey ve üstünüze düşeni yaptıktan sonra size hayır diyorlar. Bunu söylemeye kimin hakkı var ha? Kimin? Hiç kimsenin. İçgüdülerinizi dinlemeniz hakkınız. Yaşlandıkça daha çok şeyi geride bırakmam gerekiyor. Hayat bu. Sizden o masada bırakmanızı istediğim tek şey hakkım olan.